Artık çocuklar okullarda zorbalığa uğradıklarında, şiddete uğradıklarında ya da sadece kendilerini tehdit altında hissettiklerinde tek tuşla yardım isteyebilecekler. Bakalım ilk aşamada nasıl bir planlama yapılmış?
Türkiye Büyük Millet Meclisi akran zorbalığı ile mücadele için harekete geçti. Eylem planı raporu hazırlandı. Bu rapora göre çocuklar için KADES benzeri bir sistem geliştirilecek. Çocuklar telefon veya tabletlerinden tek tuşla yakınları ve yetkililere konum bilgisi göndererek acil destek talep edebilir. Bu destek sadece teknolojiyle de sınırlı değil. Müfredatta zorunlu empati ve sosyal beceri dersleri yer alacak.
Çocukların e, aktif rol üstlenerek okullarda arabuluculuk rolü üstlenmeleri de planlanıyor. Yani akran zorbalığı eğitimleri vererek çocuklar bu gibi noktalarda nasıl davranabilir? Aslında öğrenci grupları, konseyler ya da öğrenci liderleri oluşturarak e, okullarda birlik sağlanması hedefleniyor. Bu önemli bir nokta.
Yani özellikle akran zorbalığı zaten aileler açısından çok önemli bir durum.
Bu tarz bir verinin yapay zeka tarafından toplanıp işleniyor olması bu çocuğun neden zorbalığa uğradığı, ne tür bir psikolojik problem yaşadığı ve bölgesinde yaşayanların ne tür sorunlar yaşadığı ve o bölge içerisinde bu tarz zorbalığa uğrayan başka çocuklar olup olmama potansiyelini de çıkartabilecek.
Aynı zamanda okullarda bahçe, koridor ve kapalı alanlarda kamera, öğretmen ve güvenlik görevlileriyle gözetim altına alınacak. Çocukların zorbalığı bildirebilecekleri web platformlarıyla okul dışı alanlara ihbar kutuları yerleştirilmesi de planlanıyor.